Herkesin bir derdi vardır. Benim de tek bir derdim vardır. Yarın Allah beni huzuruna aldığında, huzurunda mahcup olmamak. Ya Rabbi, istediğin gibi bir kul olmaya çalıştım. Resulullah Efendimiz'i kendime örnek aldım. Onun gibi olmaya, onun gibi yapmaya çalıştım. Onun yaptığını yapmaya çalıştım. Hiçbir şeyi eksik bırakmamaya çalıştım. O nasıl alemlere rahmet olduysa ben de öyle yapmaya çalıştım, öyle olmaya çalıştım. O nasıl seni sevdiyse seni öyle sevmeye çalıştım. Nasıl sana teslim olduysa, nasıl sana abd olduysa öyle teslim olmaya, öyle abd olmaya çalıştım. Kendi nefsimin hesabını hiçbir şekilde yapmadan. Evet, bütün derdim Rabbimin huzurunda mahcup olmamak. Bütün derdim, evet, Allah'ın bana kulum güzel yaptın. Kul olmayı, abd olmayı becerdin demesidir. Hepsi o kadar. Başka hiçbir arzum, hiçbir isteğim yoktur. Allah buna şahittir. Bütün dünyayı bana verseler, yeminle söylüyorum, Allah'a yemin ediyorum ki bir saman çöpü kadar benim için kıymeti değeri yoktur. Bir saman çöpü kadar. Gönlüm kıpırdamaz. Benim olmayacak şeye neden sevineyim? Bana ait olmayan şeye neden sevineyim? Bana ait olacak bir şey vardır. Ona sevinirim. Nedir o? Allah'ı sevmek. Allah'a abd olmak. Bütün dünya bana ait olsa, Allah onu bir anda alsa, yine bir saman çöpü kadar benim için de geri yoktur, üzülme. Bütün dünya bana dost olsa, en ufak bir şekilde sevinmem. Hepsi bana düşman olsa, en ufak bir şekilde korkmam, endişe etmem. Hiç kimseyi bilmiyor ve tanımıyorum. Ben bir tek Allah'ı biliyorum. O dost olsun. O gazap etmesin. O sevsin. Derdim odur. Diğerleri, hiç kimsenin bir kuvveti, kudreti yoktur. Hepsi Allah'a aittir. Allah hepsini kullanıyor.
Allah kullarına bunu sev dese severler. Sevmek zorundadırlar. Hiç kimsenin başka seçeneği yoktur çünkü. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Allah bir kulu sevdiğinde Cebrail aleyhisselama emreder. Ben falan kulumu seviyorum, sen de onu sev. Evet, Cebrail aleyhisselam onu hemen sever. Bütün gök ehli arasında onun sevgisi yayılır. Hepsi birbirine haber verir. Hepsi onu görür ve sever. Sonra onun sevgisini yeryüzüne indirir. Evet, herkes Allah'ı sevdiği kadarıyla onu sever. Aynı şekilde Allah birine gazap etse de bu böyledir. O zaman emir Allah'ın, hüküm Allah'ın, bizim bir saman çöpü kadar bile gücümüz, kuvvetimiz yoktur. Eğer seveceksek Allah'ı sevmemiz lazım. Korkacaksak Allah'tan korkmamız lazım. Haşyet duyacaksak Allah'tan duymamız lazım. Teslim olacaksak Allah'a teslim olmamız lazım. İtaat edeceksek Allah'a itaat etmemiz lazım. Evet. Herkesin bir derdi vardır. Benim de böyle bir derdim vardır. Bunun için benim işim Resulullah Efendimiz'e hizmet etmektir. Kur'an'a hizmet etmektir. İslam'a hizmet etmektir. Öyle kuru kuruya hizmet olmaz. Ben hizmet ediyorum demek de olmaz. Benim işim insana hizmet etmektir. İnsana. Kur'an insan için lazım. İslam insan için lazım. Peygamberi sevmek, peygambere itaat insan için lazım. Eğer bir insan bizimle beraber Kur'an'a tabi olduysa, Allah'ın ayetlerine iman ettiyse, o ayetler onda imana dönüştü, amele dönüştüyse yardım etmişim. Eğer biri bizimle beraber Resulullah Efendimiz'i sevdiyse, onu kendine örnek aldıysa, onun yolunda yürüdüyse, onun gibi olmaya çalıştıysa ona yardım etmişim. Eğer sirat-i müstakime gittiyse, Allah'a yürüdüyse, Allah'a vasıl olduysa, Allah'a dost olduysa, Allah ona perdeleri açtıysa, cemalini müşahede ettirdiyse, ona kulum dediyse, ben senden razıyım dediyse ona yardım etmişim. Benim işim yardım etmek, insana yardım etmek. Ele havadan ben İslam'a hizmet ediyorum değil. Allah'ın senin yardımına ihtiyacı yoktur. Allah bizi birbirimize muhtaç etmiştir. Bizim birbirimize yardım etmemiz lazım. Kim insana yardım ediyorsa Allah'a yardım etmiştir. Allah'ın dinine yardım etmiştir. Peygamberine yardım etmiştir. Ama bu bir fedakarlığı gerektiriyor. Sabrı gerektiriyor. Bir hoşgörüyü gerektiriyor. Allah'ı öyle sevmen lazım ki senin o karşındaki insanın hatasını, kusurunu görmemen lazım. Günahını görmemen lazım. Yanlışını görmemen lazım. Sana hakaret ederse bunu yok sayman lazım.
Neden? Allah için. Ona yardım edersen Allah seni sever de ondan. Allah'ın sevgisi eğer sende bu şekilde ağır basmışsa, ağır geliyorsa her şeyden, nefsinden daha ağır geliyorsa sen nefsine taviz vermezsin, veremezsin. Sıkıntı duymazsın bundan. Yoksa hadi bütün dünyayı fethedelim, hepsi Müslüman olsun. Yanlış. Memleketler şeriatla idare edilsin. Yanlış. Birilerine küfredelim, hakaret edelim, niye sen Müslüman değilsin diyelim. Yanlış. Böyle olmaz. Allah'ın senden istediği bu değildir. Peygamberin yaptığı bu değildir. Senin peygamberin var. Allah'ın sana örnek gösterdiği peygamberi var. Onun gibi olacaksın. Onun gibi olmazsan onun gibi yapamazsın. Bu sahtekarlıktır. Onun gibi olmadan onun gibi yapmaya çalışmak. Ne kadar onun gibi oldunsa o kadar onun yaptığını yapabilirsin. Yoksa iki yüzlü münafık olursun. Evet, önce insanın kendisinin kazanması lazım. Sen kazanmadan kime kazandırıyorsun? Önce sen onun gibi olmaya çalış. Sen kazan, Allah seninle beraber kazanmak isteyenleri ikram eder. Çünkü senin muhatabın Allah. Ne buyurmuştu ayet-i kerimede? Siz insanlara iyiliği emrediyorsunuz da kendinizi unutuyor musunuz? Siz kitabı da okuyorsunuz. Siz aklınızı kullanmıyor musunuz buyurdu. Başkalarıyla uğraşmaktan önce kendinle uğraş. Bak bakalım sen peygamberine ne kadar uyuyorsun? Peygamberin sende ne kadar dirilmiş? Sen Allah'ın ayetlerine ne kadar iman etmiş, ne kadar amel ediyorsun? Sen Allah'ın yolunda ne kadar yürüyorsun? Ne yapmışsın? Önce herkes kendinden sorumludur. Herkes kendini kurtarmak zorundadır. Biri eğer zahiri olarak fakirse, ek, yiyecek ekmeği yoksa, bir başkasına gel ben sana yardım edeyim, seni zengin edeyim dese, bu ahmaklık değil mi? Bu sahtekarlık değil mi? Sen önce bir kendini kurtar, ondan sonra yardım edersin. Sen önce manevi olarak kazan, sen diğerlerine yardım eder, kazandırırsın onları. Sen kazanmamışsan, başkasının kazanmasından sana ne?
Bu şeytanın bir başka hilesidir. Nedir o? Sen diyor zaten başkalarına yardım ediyorsun. Daha ne olsun? Sen diyor peygamber gibi adamsın. Ona onu unutturuyor. Ne buyuruyordu? Gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz. Ağlanacak halimiz var, gülüyoruz.